Bilgisayar modifiyesinden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere piyasada bulunan ve kronik sorunları olan bazı sıvı soğutmalardan bahsedeceğiz ve kronik sorunlarını aktaracağım size. Çünkü hem ikinci elde alışveriş yapan arkadaşlar için olsun, hem de sıfır paketinde ürün alanlar için olsun, uzun vadede bunlar size problem kesinlikle çıkartıyor. Piyasadaki bu modeller bazı takip edenleriniz muhakkak bilir. MSI'nin Core Liquid serisi. Fakat bunlar da revizyona gittiler. V1'lerde bu kronik sorun vardı. V2'lerle birlikte bu sorunu çözdüler. Öyle iddia ediyorlar daha doğrusu ama şu an V2'lerde servisimize herhangi bir arızalı model gelmedi. Önümde duran Thermaltake'in Water 3.0 modeli arkadaşlar. Bunda da kronik sorun var. Fakat bunların kronik sorunları MSI V1'lerde biraz daha kısa. 3-5 ay arası çıkabiliyorken Thermaltake'lerde 2-2,5 yıl aralığında süreç uzayabiliyor. Diğer bir kronik sorunu olan model Lianli'nin Galaad modelleri. Fakat yine ilk serilerinde bu kronik sorun çıkıyordu. Daha sonra düzelttiler. Yenilerinde herhangi bir problem çıktığına rastlamadık. Ama yine en son çıkan ekranlı versiyonlarda da sanırım kullandıkları pompada ufak bir sorun varmış. Şu an pek yaygın olmadığı için bilemiyoruz net bir şekilde ama bu da aklınızın bir köşesinde olsun. Şimdi bunlardaki kronik sorun ne arkadaşlar? Fanlar çalışıyor. Radyatörümüzde bir şey yok. Sıvı sirkülasyonunda herhangi bir şey yok. Pompamız çalışıyor. Fakat içerisindeki bir maddeden dolayı sıvı soğutmanın blokları tıkanıyor. Şimdi söktükten sonra size göstereceğim bunu. Daha net bir şekilde anlayacaksınız. Onun haricinde tabii hepsinde aynı sorun yok. Galaad'da yine bu tıkanma sorunu var. Pompa çalıştığı halde soğutmuyor. Fakat MSI'nin Core Liquid serisinde tıkanma değil, onda pompa sorunu var. Hepsinde farklı sorunlar çıkabiliyor. Şimdi bunun sorunlarına değinelim. Bir de işin kötü bir yanını da söyleyeyim size. Genelde bu seriden de garanti bittikten sonra muhakkak sorun çıkıyor. Çünkü servisimize de oldukça geldiği için tahmin etmesi zor olmuyor kronik olduklarını. Şimdi sökelim, hep birlikte görelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sıvı soğutmamızın pompasını söktük. Görünce şaşıracaksınız. Bundan önce de yine bazı uyarılarda bulunayım. Yine ikinci el piyasasında sıvı soğutma alırken arkadaşlar mümkünse 2 yıl, 2,5 yıl, hadi taş çatlasın 3 yılı doldurmamış sıvı soğutmaları tercih edin. Hem soğutma açısından hem performans açısından gerçekten sizi üzmesini istemiyorsanız sıvı soğutmaları biraz daha yeni tercih edin. Çünkü bunların da ömrü yıpranıyor. Hani bazılarınız içindeki sıvıya takmış durumda ama sadece içindeki sıvıyla bu iş bitmiyor. İçindeki sıvı zaten sandığınız gibi azalmıyor arkadaşlar. Bazıları çünkü yenilemeye çalışıyor falan. Çoğunda da yenilenmez kompakt bir yapıya sahip değiller çünkü. Dediğim gibi sıvıyla alakası yok. Pompa ömrü azalıyor. Tıkanıklık oluyor. İçinde bazı materyaller blokları tıkıyor. Bu da sıvı soğutmaların yapısına göre değişiklik gösterebiliyor. O yüzden 2 yılı aşmamasına özen gösterin. Belki ısınmıyor gibi algılayabilirsiniz. Hani ikinci el almaya gittiniz, test ediyorsunuz. İşlemciyi bakıyorsunuz ısınmıyor ama o sırada dikkat etmediğiniz bazı şeyler oluyor. Aslında işlemci ısınmamak adına frekans düşürüyor. Bunu bazen göremiyor biliyorsunuz. O yüzden dediğim gibi muhakkak biraz daha yeni sıvı soğutmaları tercih edin. Evet arkadaşlar, şimdi yakından bakalım ürüne. Görüyorsunuz tamamen tıkanmış. Şu silikonu da çıkartayım, daha net bir şekilde göreceksiniz. Evet. İşte bu tıkanma tamamen soğutmayı engelliyor. Şimdi işin ilginci, bunu temizledikten sonra bir süre yine devam ediyor soğutmaya. Fakat bu boruların içindeki bu yıpranmış materyal daha sonrasında kanalı tekrar tıkıyor. Zaten şunu birkaç kere daha söküp taktığınızda tamamen laçkalaşıyor ve daha sonra temizleseniz de bir işe yaramıyor. Şimdi dediğim gibi radyatör temiz. Radyatörün içinden geleceğini düşünmüyorum. Şu boruların içindeki bir materyalden Parçalanıp bu tortular geliyor. Suyu yenileseniz de değişseniz de hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Hani tamamen boşalttınız, temizlediniz, tekrar montajladınız, yine düzelmiyor maalesef. Çünkü bunlardaki kronik sorun bu. Çok eski sıvı soğutmalara gelmiyorum, değinmiyorum. Onlarda da bazı kronik sorunlar var. Çünkü biliyorsunuz bunlar aşama aşama, pompaları bile aynı değil. Sürekli her yıl geliştiriliyor, güncelleştiriliyor. Şu an ama 2023-2024 yılındaki güncel ürünlerden bahsedersek sorunlu olanlar, servisimize daha çok gelenler bu ürünler arkadaşlar. Yine bu tarz şeylerde biliyorsunuz sizi uyarmaya devam ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim.